Otomasyonlu sulama, meteorolojik veri sistemi, don önleme sistemi. Tüm bu teknolojik altyapı bir fabrikaya değil, bir elma bahçesine ait. Kayseri'de tek parselde üretim yapan en büyük elma bahçesi olma özelliğine sahip bu bahçede sekiz çeşit elma yetiştiriliyor. Kaliteli üretimi ön planda tuttuklarını vurgulayan işletme sahibi Furkan Çelik, bahçeyi kurarken modern bir tesis oluşturmayı amaçladıklarını dile getirdi.
Kendi bahçemiz içerisinde otomasyon sulama sistemimizi tamamen kendi otomasyonlarımızla uzaktan kontrollü bir şekilde yapabiliyoruz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Şahin de Kayseri'nin elma yetiştiriciliğinde beşinci sırada yer aldığına işaret etti.
Yeşilhisar ilçemizde de iki milyon iki yüz binin üzerinde meyve veren ağacımız var. Burada çeşitler belirlenmiş, hatlar belirlenmiş, dölleyiciler ayarlanmış. Ee, yani tam bir laboratuvar e, ortamında olması gereken tüm altyapıyı e, üreticimiz burada e, şehrimize kazandırmış. Biz şehrimizde bu kadar modern tesisleri görmekten gerçekten mutluluk duyuyoruz. Bu tür tesislerin hem Kayserimize hem de ülke tarımına örnek olmasını temenni ediyoruz.
İl Müdürü Şahin, Erciyes Dağı'nın eteklerinde yetiştirilen elmaların Türkiye'nin en kaliteli elmalarından biri olduğunun altını çizdi.